Arkadaşlar, Ali Demir size bugün arabalarını, oyuncaklarını buradan rampadan, bak buradan kaydıracaksın. Kaydırarak lavabonun içine düşürecek.
Demir.
Rampadan kaydır anneanneciğim. Heh, hoppa. Bütün oyuncaklarını bak hepsini teker teker hadi. Hepsini, oradakilerin hepsini rampadan aşağıya kaydır. Hoppa. Arabalarını da kaydır. Arabalarını da kaydır anneanneciğim. Hadi anneanneciğim. Bak ben sana şuradan vereyim. Bak Demir bak. Buradan bütün bunların hepsini kaydıracaksın. Bak bak bak. Hoppa. Bak bak bak. Şimşek McQueen de gitti. Ay. Hadi bak burada bir tane daha var. Bak bak bak. Hoppa. Ay hadi sen de yap bakayım. Sen de yap hepsini lavabonun içine. Bıcı bıcı yaptıracak benim oğlum hepsini. Hadi. Hadi oğlum bak şu rampadan kaydıracaksın. Sen niye bu kadar akıllı bir çocuksun? Benim yaptığımı niye yapmıyorsun anneanneciğim? Hadi. Hoppa.
Nerede?
Bak al bak bir sürü çıkardım anneanneciğim ben sana.
Yok. Yok.
Bunları kaydıracaksın. Yapacağın o kadar. Aferin.
Nerede?
Şimdi onların içinden al bir daha. Heh. Kaydır bakalım tekrar şu rampadan ama. Tamam mı? Orada rampada. Hop. Güm. Hadi bir daha elindekini yap. Elindekini de yap. Hadi anneanneciğim. Hop. İttir ittir arkadan. Güm. Şu büyükleri al şimdi bak bunları yap.
Nerede?
Hadi. Bunları yap biraz da. Hadi bakayım. Of. Allah çocuklar. Nasıl istiyorsan öyle yap. Allah'ım ya Rabbim ya karışmıyorum hadi. Bakayım ne yapacağım. Heh.
Nerede baba? Yok. Kabudu.
Yani bir oyun yaptırayım dedim. Yani bak bırak bunu bu tıpa. Heh. Ver onu da tıpanın üstüne koyduk ağırlık yapsın diye. Ama ne yazık ki Demir Bey'imiz hepsini ne tıpa bıraktı ne sıpa bıraktı lavaboda.
Suya. Suya sana nesi?
Açmıyorum suyu çünkü tıpaları sıpaları çıkardın içinden.
Gitti.
Ay vallahi çok hoş bir durumdayız seninle.
Suya.
<laughs> Aşkım suyu açmayalım çünkü neden biliyor musun?
Anne suya.
Dolmayacak lavabonun içi. Sen şu arabalarını şuradan bir kaydırsana be gülüm Osman.
Biraz tatlı.
Hadi bakayım hoşaf Osman. Oğlum şu arabalarını bir kaydırsana anneannenin gülüsü. Demir ben bu rampayı niye yaptım buraya? Arabaları kaydır diye yapmadım mı? Bak ben göstereyim mi sana? Bak. Bak. Heh, heh, bak bak bak. Demir bak. Bak hop güm. Bak bir daha yapıyorum. Hop.